Sen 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 şşş.
Konuşursam zaten, ben konuşursam zaten yer yerinden oynar.
Sen, sen bir sakin, sen bir sakin ol. Hatırlıyor musunuz? Bir dakika.
Bu sefer gerçekten rezil olurum.
Bir dakika. Bu zatı şahane göstermiştim. Onun üstünden unutmamışım biliyor musunuz? O kısa bir şey. Evet onaydı. Bizim şarkımız. Şimdi Galata'da bir meyhanede. Devam et. Dikkatinizi çeksin diye bir şeyleri bilerek yaptım ama hiç dikkatinizi çekmedi.
Ben benim elimdeki şeyi paylaşırsam senin parandan beş kat daha fazla para kazanır mıyım?
Dur sakin ol. Arkadaşlar. Birincisi para için falan yazmanız çok saçma. Çünkü ee, param yok. <laughs> Hayatımda biri yokken dedim sana seni istemiyorum diye. Hayatımda biri oldu. Hayatımda biri olduğu için sana seni istemediğimi söyledim. Ailesiyle falan görüşmeler yapıyorsun. Yani evli değilim ki medres konumuna girmez. Hayatımda biri olduğuna emin. Ha, arkadaşına hayatında biri var dediği gece benim yanıma geliyor. Mesajları baştan sona okuyup belki üç günlük bir haftalık mesajları baştan sona okuyup fotoğrafları videoları kendine atıp ondan sonra sinir krizi geçirmeye başlıyor. Boşanıyorum, ailesi tehdit ediyor. Boşanırsan şöyle yaparız böyle yaparız. Boşandım, kendimi öldür, kendisi tehdit ediyor. Ulan ben istemediğim bir ilişkide daha ne kadar durabilirim kardeşim? Arkadaşlar aldatmadım diyorum, anlamıyoruz mu? Aldatmadım. Boşandık ya biz. Hayatımda değil o kadın. Şu an yazabileceğiniz tek şey ne biliyor musun? Haklı olarak yazabileceğiniz. Kırkı çıksaydı. Kırkı çıksaydı yazarsanız anlam veririm yani. Derim ki aynen doğru söylüyorlar. Boşandım, kırkı çıkmadı. Evet böyle bir şey oldu. Haklılar. Kırkı çıksaydı şerefsiz haklısınız. Ama aldattın yaz, aldatmadım oğlum, ben boşanmış bir adamım. Bir senedir ben Elvan'dan nefret ediyorum zaten.